Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün yine ETS 2'deyiz ve altımızda Megane 3 var. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim ben size Renault Megane 3'ü. Açıklama kısmında aracın indirme linki olacak. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim aracın. Şu şekilde hemen bir içine geçelim. İçini de göstereyim ben size. İçi de gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim. En fazla bu kadar yaklaştırabiliyorsunuz koltuğa. Aynı böyle şu şekilde oluyor. Aksiyon kamerasını kafanıza takmış böyle aracı sürüyormuş gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Hemen nereden nereye gideceğiz onu da göstereyim. Ben size Bergen'den yola çıkacağız arkadaşlar. Stavanger'e doğru ineceğiz. Bol virajlı, bol tünelli, bol köprülü, manzarası güzel olan yollardan geçeceğimizi söyleyebilirim arkadaşlar. Saat cumartesi 4 bugün. Bu cumartesi günü 4'te yayınlanacak bu video. Yani oyunun saat tarihi ile videonun yayınlanma tarihi aynı olacak. Aracımızı çalıştıralım, vitesimizi atalım, aracın park lambalarını da yakalım ve yavaştan yola çıkalım. Üstte de hız göstergesi ekledim, hızını görün diye, çünkü ana panelden yani ön gösterge panelinden çok uzak olduğunuz için hızı göremeyebilirsiniz. Ben de bu şekilde bir şey yapayım dedim. Yolumuz bol virajlı ve yaklaşık 348 kilometremiz var gördüğünüz üzere. Video uzun olmasın diye virajlı yollardan hızlı gideceğiz biraz, haberiniz olsun. Amacımız ise kaza yapmamak. Diğer mod inceleme videolarımızdan biraz daha farklı olacak bu video. Çünkü hız yapa yapa gideceğiz, haberiniz olsun. Genelde modu inceliyorduk, ufak sürüyorduk, sonra videomu sonlandırıyorduk ama bu video böyle olmayacak. Biraz daha böyle aksiyonlu geçecek, haberiniz olsun. Aracı çok beğendim. Aracın şu bakış açısı bile çok güzel. Yani aracın komple ön paneli görüyorsunuz. Bu gerçekten hoşuma gitti benim. Haberiniz olsun. Şu şekilde hemen bir sollayalım şunu. Dediğim gibi hızımı üstten görebilirsiniz. Üste ekledim çünkü yola konsantre bir şekilde gideceğim ben. Gösterge panelinden sizin de uzak olduğunuz için hızı göremezsiniz diye orayı üste çektim. Haberiniz olsun. Hemen devam edelim. Hızlı bir şekilde bakalım kaç dakikada ineceğiz Bergen'den Stranger'e. Stranger mi? Stavanger mi? Artık her neyse. Şey dedim ya Kerem'e, kanka dedim benim bir Megane 3 video çekeceğim dedim de bana güzel bir harita söyle dedim. Orijinal haritada olup, yani oyunun orijinal haritasında olup güzel bir yol söyle dedim. O da bana Bergen yolunu söyledi. Ben de hemen Bergen'den çıkmış oluyorum şu anda. Şuradan hemen ben seni de sollarsam bayağı iyi olur ya. Şu şekilde gördüğünüz gibi bol tünelli, bol virajlı yollarımız var arkadaşlar. Köprüler falan var. Gerçekten çok güzel bir yol ya. Benim hoşuma gitti. Burada tır sürmek aşırı zevkli olur. Bu yola kesin gelin diyorum ben size. Zaten haritadaki yerini de gösterdim. Gelmek isteyen arkadaşlar için iyi olur.
Şuradan seni de solladım, hemen sağa geçeyim. Bayağı hızlanıyoruz gördüğünüz üzere, 150'yi falan gördük. Araçla ben 200'ü yaptım, haberiniz olsun. Güzel bir makas falan. Uf, tır geliyormuş. Nasıl fark ettim ama nasıl refleks. Kaza yapmadan gitmeye çalışacağız ya, bakalım ne olacak. Dediğim gibi diğer videolardan biraz farklı bu video. Hem mod inceliyoruz, hem yola bakıyoruz, hem de böyle biraz hızlı gidiyoruz. Yollar gerçekten çok zevkli ya. Bol virajlı bir yollar. Hani tam böyle araba sürmelik, tır sürmelik yollar olduğunu söyleyebilirim. Ben sizi de buradan bir sollasam. Üf, nasıl ama? Nasıl ama? Çok risk aldık ya. Güzel risk aldık. Burada biraz yavaşlayalım. Kerem burayı iyi biliyorsun sen. Kerem'e de buradan selam olsun. Kerem burayı anladı. Niye selam verdiğimi. <laughs> Ulan Kerem ya, hiç güleceğim yoktu. Ama güzel uçmuşsun. Güzel uçmuşsun. Hemen şuradan devam edelim. Video 4 dakikayı buldu bu arada. Dediğim gibi biraz hızlı gideceğiz. Yollar virajlı. Hani yolumuz da uzun değil ama virajlı olduğu için dikkatli gitmeniz gereken bir yollar. Şu dönemeç hastayım ya. Üstte ışıklar yanıyor ya, gerçekten çok güzel duruyor ha. Tünelin içi de bayağı iyi. Şuradan hemen devam edelim. Risk alarak gidiyoruz ya. Bir mod inceliyoruz. Hem de risk alarak gidiyoruz. Bayağı da hızlı gidiyoruz. Şu anda 150'yi görecek mi Megane 3? Şunu da söyleyeyim ben size, açıklama kısmında ben Megane 4 ile Megane 2'yi de inceledim. Haberiniz olsun. Açıklama kısmında onların da link olacak. O videolarda bakabilirsiniz. Kanalımızda Megane serisi var ya, böyle bir şey olamaz. Bir tek Megane 1'in videosu yok. <laughs> Megane'lar benim hoşuma gidiyor ya. Güzel araçlar. Bu Megane 3 de güzel duruyor ama böyle hatchback tipi var. Bu aracın sedanı yok herhalde Megane 3'ün, değil mi? Yok, aynen. Bak şu şekilde tık tık tuşuna da selektör var. Şuraya da kornayı ekledim. Sıkıntı olursa hemen elimizin altında olsun diye. Hani çünkü bayağı hızlı gidiyoruz gördüğünüz üzere. Korna ve selektör elimizin altında olsun diye böyle bir şey yaptık. Ufak bir drop girdi, kusura bakmayın. Hemen şuradan basarak gidiyoruz tekrardan. Viraj var. Bayağı keskin bir viraj burası da gördüğünüz üzere. Ama yollar çok süper ya. Gerçekten çok süper. Yani burada araç sürmek, yani bakıyor musunuz şuna? Bayağı güzel ya. Benim hoşuma gitti. Şu ana kadar kaza yapmadık. Allah kaza bela vermesin. Güzel gidiyoruz şu ana kadar. Nazar değmesin. Yine devam edeceğiz. Şu ana kadar hiç kaza yapmadık. Bayağı da hızlandık şu anda. 150'yi gördük. Ben bu araçla 200'ü yaptım ya dediğim gibi. Araç güzel gidiyor. Yol tutuşu falan çok iyi. Aracın içten sürmesi çok zevkli. Direksiyona biraz uzak olduğunuz için gerçekçi bir hissiyat veriyor size. Diğerleri gibi şu şekilde direksiyona yapışmıyorsunuz yani. Bu da gerçekten güzel olmuş. Saat kaç bu arada ya? Cumartesi. Oha. Dur bir dakika.
Dur bir dakika, şu bir lambalarımı yakayım ben de. Ben mi yanlış görüyorum? Ha, varış saat 8'miş. Şu an saat kaçtan? Saat 5.30 şu anda. Saat 8:21 görünce saat ne ara 8 oldu la diyecektim. Cumartesi 4'te yayınlanacak işte bu video. Videonun başında da dediğim gibi eş zamanlı oldu. Oyunda da şu an saat cumartesi 4. Hatta 5.30 şu anda, o kadar yol geldik yani. Biraz yavaşlayalım, sinyalimi vereyim. Sen oradan dön. Sen döndüğüne göre kimse yoktur. Ben de şuradan senin peşinden hemen döneyim. <laughs> Sağa sola bakmak yok ya. Bu video hem böyle biraz aksiyonlu oldu hem biraz kuralları çiğneyerek gidiyoruz. Ama tabii ki gerçek hayatta siz bunu yapmayın. Virajın şeyini göremiyorsanız ilerisini sollamaya çıkmayın. Bakmayın, ben çıkıyorum. İnşallah kaza yapmayız. <laughs> Ama dikkatliyim daha. Vallahi dikkatliyim yani. Ya sohbet muhabbet tarzında bir video oluyor bu da yani. Hani hem moda bakıyoruz hem biraz yollara bakıyoruz. Biraz da aksiyonlu oluyor. Hız yapıyoruz. Burada yine keskin bir virajımız var. Bu aracı gerçekten ben çok zevk aldım ya. Videodan sonra müzik eşliğinde ben bu yollardan tekrardan bu araçta giderim. Telifsiz güzel müzikler bulursam arka plana da atarım. Müzik eşliğinde siz de gidersiniz. Güzel olur yani ya. Aracın şu önünde navigasyonu var gördüğünüz gibi. Oraya isterseniz Renault'un logosunu da ekleyebiliyorsunuz da ben niye ışıkları yaktım ya. Şu şekilde parkta kalsın tekrardan. Oraya Renault'un logosunu ekleyebiliyorsunuz isterseniz. İsterseniz de böyle benim gibi navigasyon ekleyebiliyorsunuz. Tünele bak ya. Tünel var ya, dön dön bitmiyor. Başım döndü ya. Şu ana kadar hiç kaza yapmadık. Nazar değmesin, tekrardan basıyorum. Şurada döneceğiz. Sinyalimizi verelim. Bakalım kaç dakikada gideceğiz ya. Video şu an 8 dakikayı buldu. Kerem dedi kanka dedi bir 20 dakikaya falan gidersin dedi. Çünkü bol virajlı dedi. Bakalım kaç dakikaya gideceğiz. Basarak gidiyorum gördüğünüz üzere. Hani fazla riske girmeyecek düzeyde basarak gidiyorum. Zaten gerçi ne riski kaldı? %150 ile gidiyorum da yani. <laughs> Güzel oldu bu video ya. Ben hoşuma gitti. Aracı sürmek zaten benim çok hoşuma gidiyor. Bu araç gerçekten sürmesi çok zevkli. Kesin yani bir indirin sürün derim ya. Ben lambalarımı yakacağım ya. Saat 6.30'a geliyor gördüğünüz üzere zaten de. Bak viraj var. Viraj var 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 var. Üf. Ya nazar değdi ya. Ya arkadaşlar en kötü karar kararsızlıktır diye boşa dememişler. Fark ettiyseniz önce frene bastım, sonra gaza bastım. Ben orada ya frene bassaydım ya da gaza bassaydım, yani orada ya kaza olmayacaktı ya da ben oradan makasa girip geçecektim. Yani burada büyük bir ders öğrenmiş olduk, ders almış olduk. Kararınızı iyi verin.
Ve hızlı bir şekilde verin. Bugün bunu görmüş olduk. Kaza da yaptık. Nazarlık olsun. Başka kazalar yapmamak dileğiyle. Ama hızlı gidiyoruz ya. Bu yollarda bayağı hızlı gidiyoruz. İşte dediğim gibi biraz önce bir kararsızlık oldu. Video dışında kaza yapmıyorum biliyor musun? Video dışında videoda olmadığımız için biraz daha rahat oluyorsun genelde. O zaman kaza yapmıyorsun. Biraz kendim toprak yola atayım şöyle adamın şeridine girmeden. Çünkü yani 110'la viraj dönüyoruz gördüğünüz üzere. Bir tünele bak ya. Şöyle yarış arabası gibiyim. Biraz karşı şeride gidiyorum. Biraz kendi şeridimden gidiyorum. Güzel oluyor ya. Dediğim gibi bu videoda ne ders aldınız derseniz karar vermeyi öğrendik. En kötü karar kararsızlıkmış. Bunu öğrendik değil mi? Abi şu anda da mesela o hatayı yapıyorum. Virajı göremememe rağmen giriyorum viraja ama hiçbir şey yok. Çok güzel köprü. Köprüye bak, güzel. Buradan döneceğiz. Sağ karşı şeritten gelen yok. Ben şöyle tırın yanından tıngır mıngır geçebilir miyim? Bu sefer karşı şeridi gördüm ama <laughs> gelen yokmuş yani. Geldik ya, erken geldik değil mi? Kaç kilometremiz kaldı ki? Şu an yola konsantre olduğum için ki yukarıdaki kilometreye de bakamıyorum. 30 kilometremiz kaldı. İyi. 10 dakikada geldik. Kerem 20 dakika diyordun kanka. Burada yangın mı çıkmış? Dur dur dur.
Teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hıçkırık tutuyor galiba beni. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle yine güzel beğendiğimiz araçlar olursa böyle güzel zorlu yollardan falan geliriz yine. Abi çok güzel güneş vuruyor ama ya. Harbiden çok güzel vuruyor güneş yüzümüze ya. Ben şöyle gireyim. Burası neresi? Şuradan şöyle ben bir yanlış sinyal verdim. Şöyle gireyim. Güneş çok güzel vuruyor yüzümüze ha. Ben şurada durayım ya. Şöyle bir el frenimizi durdurayım. Umarım beğenmişsiniz. Dediğim gibi yine böyle güzel araçlar bulursak böyle yine böyle zorlu yollardan falan geliriz. 12 dakikada falan işte geldik bu yolları. Umarım beğenmişsinizdir. Yine böyle dolaşmayla falan video yine 15 dakikayı buldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu aracı kesinlikle kullanın. Hatta size map'i de gösterdim. Bu yollardan kesinlikle gelin. Çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın diyecektim. Yorum da girdi araya. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.